Merhaba arkadaşlar, ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 4. sınıf öğrencisi Ahmet Avcı. Bölümüm ve fizyoterapi ve rehabilitasyon eğitimi hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Küçüklüğümden beri hayalim profesyonel anlamda sağlık alanında kariyer yapmak ve toplum sağlığı yararına projelerde yer almaktı. Bu amaçlar doğrultusunda araştırmalar yaparken fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün çok geniş bir perspektifle tıbbın hemen hemen bütün branşlarında sağlığın korunması ve geliştirilmesine yönelik rehabilitasyon çalışmalarında öncü rol üstlendiğini gördüm ve fizyoterapist olmak istediğime karar verdim. 1995 yılında Türkiye'nin 5. Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü olarak kurulan ve ilk mezunlarını 2000 yılında veren bölümümü tercih etmemin birçok sebebi vardı. Bunların başında okulumuzun Türkiye'nin en köklü fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümlerinden biri olması, akademik kadrosunun alanında son derece başarılı, yetkin ve özgün eğitimcilerden oluşması, ülkemizde önemli pozisyonlara gelmiş, ciddi başarılara imza atmış, göz alıcı kariyerlere sahip mezunlarının bulunması ve yurt dışı Erasmus eğitim olanaklarının zenginliği gibi unsurlar gelmekteydi. Bölümümüzde 4 yıllık lisans eğitimine başlamadan önce dileyen arkadaşlarımız üniversitemizin Yabancı Diller Yüksekokulu'nda bir yıl boyunca İngilizce hazırlık okuyabilirler. Lisans eğitimimizin birinci sınıfında ise temel tıbbi bilimler üzerine eğitim almaktayız. İkinci sınıfta klinik derslerimizin yanı sıra mesleğe özgü temel ölçme ve değerlendirmelerin öğretildiği uygulamalı derslerimiz yer almaktadır. Üçüncü sınıfta pediatrik, ortopedik, nörolojik, romatizmal, kardiyak, pulmoner rehabilitasyon gibi ve bel boyun sağlığı, kadın sağlığı, ortez protez, obezite gibi klinik alanlarda fizyoterapiye özgü uygulamalar içeren teorik pratik uygulamalı derslerimiz yer almaktadır. Ayrıca 2. ve 3. sınıfın yaz dönemlerinde 4'er haftalık klinik yaz stajlarımız mevcuttur. 4. ve son sınıfa geldiğimizde ise ilk 3 yılda edindiğimiz akademik bilgi ve becerileri hastaneler, özel eğitim kurumları, toplum sağlığı merkezleri gibi profesyonel sağlık kurum ve kuruluşlarında uygulama fırsatı buluyor ve klinik saha çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Okulumuzun fizik tedavi ve rehabilitasyon öğrenci topluluğu 25 yıldır bilimsel, sosyal, kültürel ve sportif alanlarda faaliyet göstermektedir. Öğrenci topluluğumuz panel, sempozyum gibi bilimsel organizasyonlarda görev almanın dışında engellilere yönelik birçok projede aktif rol üstlenmekte ve toplumsal farkındalık çalışmalarına katılmaktadır. Sizlere kısaca şehrimiz Bolu'dan da bahsetmek isterim. Üniversitemizin kurucusu merhum İzzet Baysal'ın imza eserleriyle dolu olan şehrimiz Eşsiz doğa güzellikleriyle tabiatın kalbi konumundadır. Öğrencilere sunduğu konaklama, barınma, ulaşım, yeme içme, gezi, eğlence, sosyal etkinlikler gibi imkanlarıyla tam bir öğrenci şehridir. Son olarak okumayı ve araştırmayı seven, yaşam boyu öğrenme ilkesine bağlı, vizyon sahibi, gelişime ve dönüşüme açık, çocuk yaşlı demeden insanları seven, sağlıklı, hasta ya da engelli bireylerle çalışabilecek, empati yeteneği yüksek, konuşmayı ve dinlemeyi seven, iletişimi güçlü, dışa dönük, enerji dolu arkadaşlarımızı bölümümüzde görmek için sabırsızlandığımızı ifade etmek istiyorum. Tercihini Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünden yana kullanacak arkadaşlarımıza şimdiden hoş geldiniz diyor ve sevgilerimi sunuyorum.